Merhaba arkadaşlar. pfSense'de V LAN mimarisini uygulayabilmemiz için G N S üçe ihtiyacımız var demiştik. İşte bu derste G N S üçün kurulumunu sizinle birlikte gerçekleştireceğiz. Ee, G N S üç bilmeyen arkadaşlar için oldukça önemli bir ders. İyi seyirler dilerim efendim. Ama lütfen siz de uygulamayı ihmal etmeyin. Çünkü V LAN mimarisini uygulamanın yolu açıkçası e, mutlaka G N S üç gibi bir e, network simülatör yazılımından geçiyor. O yüzden buraya da dikkat etmeyi ihmal etmeyin efendim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, e, şimdi projeyi çizdik. Bu da projemizin fiziksel yapısıydı. Bunu tek bir Windows makinede uygulayacağız. Ben Windows on kullanacağım şu anda tabanda. Bir Windows on kullanacağım. Neden Windows on kullanacağım? Ya genelde herkes bunu Windows on üzerinde çalıştırıyor. Aslında Ubuntu üzerinde de çalıştırabilirim. Ama şimdilik Windows onda kuracağım. Belki ileride Ubuntu üzerinde de benzer projeyi yaparız da. Şimdilik Windows onda G N S kurulumunu göstereyim. Sonra olmadı bir sonraki kısımda Ubuntu kısmında da gösteririm. O kısımda da netleşir. Zaten aynı olduğunu görürsünüz. Ama şimdi o giriş kısmını yapayım. Hani Windows'ta çünkü bazı arkadaşlar makinelerini formatlamak istemiyorlar. Ee, illa Windows üzerinde çalıştırıyorlar. Bütün Linux'u öyle geçiriyorlar. Şimdi o yüzden böyle bir şey yapalım. Peki nasıl kurulur diyeceksiniz G N S üç. Burak Bey diyor ki ya diyor bu çok kolay diyor. Ee, çünkü open source bir yazılımdır diyor. Google'a gideriz diyor. Download G N S üç yazarız diyor. O zaten gelir diyor. Şimdi arkadaşlar bir login ister. Benim burada account'um vardı diye hatırlıyorum. Yanlışım olmasın. Bir kayıt olacaksınız eğer yoksa da. Evet, ben sign in oldum görmüş olduğunuz gibi. Ee, siz de formu doldurup kayıt olursanız download edebilirsiniz. Şifremi kaydetmesin, gerek yok. Bakın burada ne için download edeceksiniz diye soruyor. Mac mi, Linux mu, Windows mu? Dedim ya üç platformu da destekliyor diye. Ee, Linux kullanacaksanız bunu, Windows kullanacaksanız bunu seçeceksiniz zaten. Ben de şu an Windows var. İlk onu göstereceğim. Install Guide da var. Bakın çok şey, e, merak eden arkadaşlarımız için Install Guide da var. E, bakın burada hemen indirmeye başladı arkadaşlar. E, sıkıntı yok. Şimdi bir de o indire dursun. Bir tane daha yalnız. Sırf o dosya bize yaramaz. Bir de bakın şurada Download V M for G N S üç var. Bu da size lazım arkadaşlar. G N S üçün VMware Workstation'da çalıştıracağımız sanal sunucusu. Mantığını anlatacağım. Ama bu dosyaya da ihtiyacınız var. Bunu da indirin yani. Bunda da hangi platform için indireceksin diye soruyor. VirtualBox'ı destekliyor. Oracle VirtualBox'ı. VMware'in E S X i'sini de destekliyor. Workstation'ı da. Zaten E S X i'ye Özel olarak kurmanız lazım. Onu bir Windows üzerinde çalıştıramazsınız. Ee, o yüzden burada seçeceğiniz, eğer kullandığınız sanallaştırma yazılımı VirtualBox'sa VirtualBox olmalı. Ee, Workstation'sa VMware Workstation olmalı. Ee, ben VMware Workstation kullanacağım için onu seçiyorum. macOS kullanıcıları Fusion kullanırlar. Onlar da bunu seçecekler. Aynıdır. Onu da indirelim. Bakın o da alta geldi, iniyor. Şimdi arkadaşlar tümünü gösterdiğim ben. Burada indi dosyalarımız. Bu iki dosyaya ihtiyacımız olacak. İnmemiş mi ya? İnmemiş, iniyormuş arkadaşlar. Sanal makine dosyası biraz uzun sürüyor anladığım kadarıyla. Onu biraz bekleyeceğiz de e, aslında internet hızlı çabuk gelmesi lazım. Büyük ihtimal sunucudan kaynaklanıyor. E, biraz yavaş geliyor yani haddinden çok yavaş geliyor. Normalde daha hızlı gelmesi lazım. Biraz bir duralım da biraz insin. Evet, e, dosyalarımız download oldu arkadaşlar. Biraz uzun sürdü sanal makine olan dosyanın inmesi. beş yüz seksen megabayt. Onun dışında sıkıntı yok. Şimdi G N S üçü kuralım. Egress'ini çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi çalıştıracağım. Evet, şöyle hemen admin yetkisini istedi. Çalıştırıyorum G N S üçü. Şöyle görebileceğiniz şekilde alıyorum ve devam ediyorum efendim. Sözleşmeyi kabul edelim. G N S üçü kuracağız. Arkadaşlar burada birçok paket var. Hepsini kurabilirsiniz. Biraz uzun sürer hepsini kurarsanız. İhtiyaç duymadıklarınız ya Wireshark'ı falan kurmak zorunda değilsiniz. Kaldırabilirsiniz. Bu biraz size kalmış durumda. Solar Putty'yi kaldırabilirsiniz ama kaldırmayın. Solar Putty çok işe yarıyor. Ee, bence diğerlerini de kaldırmayın. Hani en fazla biraz vakit alacaktır. Ama hepsine yeri geldiğinde ihtiyaç duyabilirsiniz. Ben şimdi kurulumunu başlattım. Kurulumu biraz zaman alabilir. İnternetten download gereken yerleri var. Download ediyor bazı dosyaları. Ee, o yüzden e, internet hızınıza göre biraz zaman alabilir efendim. Onun dışında ama bir problem yok. Şimdi kurulumunu bekleyeceğiz. Kurulduktan sonra size ekranını göstereceğim. Temel konfigürasyonunu yapıp orada bırakırız. Ya da temel şeklini gösterir orada bırakırız. Sonraki derste e, demin çizdiğimiz projeyi ayrıntılı olarak devam edeceğiz. Bir kurulumu bitsin bakalım. Evet, şimdi WinCap'la ilgili bir kısım geldi. Onu da kabul edelim. Bunu kurmamız lazım. Evet, bu da oldu. Evet, şu anda bakın internetten gerekli dosyaları indirecek, connection kuruyor, download edecek arkadaşlar. İnternet hızınıza göre işte burası fark ediyor zaten. Burayı bekliyoruz şimdi. Evet, kurulumun sonuna geldi arkadaşlar. Evet, şu anda SolarWinds için ne demiş? Lisans demiş. Start G N S üç diyor. Start edeyim diyor. Etsin, görelim arkadaşlar ekranını. Şu anda şöyle geliyor arkadaşlar. Göstereyim size de. Evet, açılıyor şimdi. Taşıyacağım ekranı sizin görebileceğiniz şekilde. Evet, karşımıza geldi arkadaşlar. Bu konfigürasyonları yapacağız zaten. Appliance Virtual Machine çalıştıracak mısın, çalıştırmayacak mısın diye soruyor aslında. Onların hepsini yapacağız. Ee, biz şimdilik her seferinde zaten bunu sorar eğer şurayı işaretlemezsek sıkıntı değil. Patch soruyor. Bu imajları falan koyacağınız patch'i soruyor açıkçası. Ee, devam ediyoruz şu anda. Diğer ayarları ben size anlatacağım zaten. Sıkıntı yok yani.
Evet, şimdi bir Virtual Machine ile bağlantı kurmaya çalıştık sanırım. Biz daha onu oluşturmadık ya, onunla ilgili sıkıntı var. Bir cancel diyelim. Şuraya da cancel deyip çıkalım. Önce biz yapmamız gereken işlemleri yapalım. Sonra Virtual Machine bağlantısı kurarız. Daha yok çünkü. Evet, benim makinemin adı burada görünüyor arkadaşlar. Ekran açıldı, desktop kısmı. Şimdi temel konfigürasyonunu yapmamız lazım G S'nin, G N S'nin. Ee, bir sanal makine import işlemimiz var. Onu gerçekleştirmeliyiz önce. G N S'ye onu göstermeliyiz. Çünkü G N S ile birlikte indirdiğimiz bir dosya vardı hatırlarsanız. Ee, o dosyayı da size tekrardan bulup göstereyim. Şurada. Ee, bu dosyayı VMware Workstation'a entegre edip VMware Workstation'da bu sanal makineyi açıp sonra G N S'ye göstermemiz lazım. İlk işimiz bu olacak. Çünkü G N S birçok yazılımı e, bu sanal üzerinde çalıştıracak. O yüzden ihtiyacı var. E, şurada açık galiba. O yüzden karşıma çıkmadı. Şimdi geldi. Burada bulduktan sonra dosyamızı da bulalım. E, indirdi çünkü dosyayı ve o dosyayı e, VMware Workstation'a bir entegre edelim. Evet, şurada gördüm şimdi. Zipli bir dosya. İçini açtım arkadaşlar. RAR'la açıldı. Evet, dosya burada. Bir extract ediyorum arkadaşlar bunu. Extract ettikten sonra e, zaten hemen e, VMware Workstation'a entegre olacaktır. VMware Workstation'ın kurulu olması lazım mı diyeceksiniz bana. E pek tabii ki kurulu olması lazım. Bunu söyleyeyim. Evet, bakın şu anda hemen VMware Workstation ekranını getirdi bana. Ee, burada da hemen import kısmını getirdi. Görüyorsunuz G N S üç V M olarak. Import dediğiniz anda arkadaşlar VMware Workstation'a import olur. Kolay bir işlem. Şu anda import ediyor. Ee, G N S'de hiçbir şey yapmadan önce bunu import etmenizde fayda var. Hatta edin. Şu anda import oluyor arkadaşlar. Kurduk G N S'yi. Sonra ilk iş import. Ya kurmadan önce import edebilir miydiniz? O da olurdu. Belki daha iyi olurdu hatta. İkisi de olur yani. Siz bilirsiniz yani sürekli versiyon yenilediği için bir fark oluşmuş mudur? Kritik bir fark var mıdır? Bilemiyorum. G N S'de çok hızlı çıkıyor versiyonlar çünkü. Şimdi evet arkadaşlar, açtık şu anda VMware'ı. E, sanal makinesini açtık G N S üçün. Sanal makinesini açtık. Bir bu açılacak makine kendine gelecek. Hatta bir update'lerini çekip restart etmemiz gerekecek bu sanal makineyi. E, G N S üç için oluştu bakın. V M import ettik. O bir açılacak. Açıldıktan sonra bir update'ini yapacağız. Ee, sonrasında kullanabileceğiz. Bir update'ini alması gerekiyor makine. Açılmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir Ubuntu türevi açılıyor görüyorsunuz. Yani Debian tabanlı bir Linux açıyor. Ee, G N S üçte sanal sunucusunda Linux'u kullanıyor. Zaten bütün bu tarz yazılımlar Linux çekirdeklerini kullanırlar arkadaşlar. Linux'un en başında söylemiştim zaten.
Evet, bakın açıldı. Bir onay istiyor. Hemen OK diyelim. Evet. Bir daha OK diyelim. Burayı da geçirelim arkadaşlar. Version iki nokta ikiymiş. Tamam. Burada upgrade seçeneği var bakın. Bir upgrade etmemiz gerekiyor demiştim. Upgrade var bakın. Upgrade'i seçelim. Yes diyelim. Bir kendini upgrade etsin. Etmezseniz sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Hiç denemiyorum o yüzden yapmadan. Önce bir upgrade edecek. Restart edeceğiz. Sonra G N S üçe connection kurabiliriz. Dediğim gibi G N S'nin kendisi için hazırladığı bir sanal sunucu bu. Ubuntu çekirdeği üzerinden hazırlamış durumda. Bir config'e ihtiyaç duymuyor. Direkt G N S'ye tanıtıp kullanabileceksiniz. Ama bu makinenin olması gerekiyor. Olmazsa birçok işlemi yapamazsınız. Hatta çoğu işlemi yapamazsınız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki update olması için internete bağlanması gerekir. Tek, pek tabii ki gerekir. Yani e, makinenizin bu kurulumu tamamlamak için internete bağlı olması gerekiyor mutlaka. Şu anda e, G N S üç güncelleniyor arkadaşlar. G N S üç Virtual Machine. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, repository'den birçok paket çekiyor. Ubuntu'nun kendi repository'lerini kullanarak birçok paketi çekiyor. Aslında yaptığı işlem A P T ile birlikte update dosyalarını Ubuntu çekirdeğiyle yüklemek. Buradaki aslında yapan yazılanları takip ederseniz bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz bakın. Şu anda yaptığı işlem bu. Ama bir CentOS çekirdeği değil. Yani bizim hep kullandığımız CentOS değil. Yani Yum değil. A P T paketlerini kullanıyor. Dikkat ederseniz libvirt dediğimiz Virtual Machine yazılımını da e, açtı. Yani bu sanal sunucuda onu da çalıştırıyor. O paket de geçti burada. Yani gelen paketleri incelerseniz görebiliyorsunuz. Kimisi var diyor, kimisini e, tekrar yüklüyor, kimisini upgrade ediyor. Buradaki e, satırları takip ederseniz sistemi tamamen neredeyse yenilediğini görüyorsunuz. Bakın burada satırlar size hiç yabancı değil artık arkadaşlar. Değil mi? Yani bizim kendimizin yaptığı birçok işlemi G N S son kullanıcı için otomatikleştirmiş durumda. Update'i çek dediğinizde direkt çekiyor. Bu size hep Linux kursunda anlattığıma bir örnek arkadaşlar. Bir çekirdek almışlar. Debian tabanlı bir Ubuntu çekirdeği. Bunu G N S üç kendisi için customize etmiş. Kendi yazılımlarını kurmuş ve görmüş olduğunuz gibi kendi işini kendisi görüyor aslında. Bizim birçok manuel yaptığımız işi, güncellemeleri vesaireyi kendisi yapıyor. Bunun nedeni de son kullanıcıya göre G N S üç bunu optimize etmiş, kolaylaştırmış, kendi işini kendi görür hale getirmiş. Kendi yazılımlarını içine gömmüş durumda. Bu her zaman size verdiğim bir örnek. Yani Linux o yüzden çok yaygın. Birçok e, firmada kendi yazılımlarında Linux çekirdeğini kullandığına en güzel örneklerden bir tanesi.
Arkadaşlar, update oldukça uzun sürüyor. Dosya boyutu da çok yüksek. beş yüz küsür megabayt'a dikkat ettiyseniz. O yüzden daha önceden G N S kurmuş arkadaşlarım varsa önerim onu kaldırsınlar, yeni dosyalarla kursunlar. Çünkü ciddi değişiklikler var gibi görünüyor arkadaşlar G N S'nin bu son versiyonunda. Ee, birlikte zaten hepsini analiz ederiz, sıkıntı değil. Ama orada var gibi görünüyor. Paralel ilerleyebilmek adına kursta benim tavsiyem eski versiyon kullananlar yenilesinler. Ha bilmeyip yenisini zaten yeni indirenlerde zaten problem yok. Birlikte yapıyoruz işlemi. Ama diğer arkadaşlar için önerim indirin ve adımları, yani yeniden dosyaları indirin. Yeniden kurun. Çünkü burada önemli değişiklikler var gibi görünüyor. Bakın Ubuntu arşivinden birçok dosyayı indirdi. Neredeyse işletim sistemini tamamen yeniliyor. Ee, Virtual Machine. Evet, oldukça uzun bir update'in ardından arkadaşlar makine tekrardan açılıyor. Ee, G N S üç Virtual Machine. Açıldıktan sonra e, geliyor şu anda arkadaşlar. E, bunu G N S ile connection e, kurmaya başlayacağız. Sonra VMware Workstation Network'lerinde bir ayar yapmamız lazım G N S üçte. Yani G N S üç VMware Workstation Network kısmını kendine göre konfigüre edecek. Ayrıntılı göreceksiniz zaten. Kendine V M netler oluşturacak. Onu yapmamız gerekecek arkadaşlar. Şu anda bakın Ubuntu'nun on sekiz sıfır dört üç versiyonu geliyor. Otomatik login olacak zaten. Şu anda açıyor işletim sistemini arkadaşlar. G N S üç için özelleşmiş olan bir Ubuntu açılıyor. Evet arkadaşlar, şu anda açıldı. I P adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz on bire yüz yirmi sekizmiş. Bakın S S H yapmak isterseniz bu makineye kullanıcı adı ve parolasını da size vermiş durumda. Bunları kullanarak girebilirsiniz diyor. Password'ü G N S üç. Kullanıcı adı da G N S üç. Öyle görünüyor. K V M çalıştırıyor bakın bu makine üzerinde. Evet, burada da e, makine açıldı arkadaşlar. Temel ayarları vesaireleri var. Burada kalabiliriz aslında. Şimdi G N S üçü bir açalım. E, oradaki duruma bakıp orada bırakalım işi. E, şöyle bir kapatıp açalım arkadaşlar. Kapatalım G N S üç, tekrardan açalım. Sonra makinenin G N S üçün bu sanal sunucuya connection kurması ve konfigürasyonla devam edeceğiz. Ama bundan sonraki kısımda derste devam ederiz. Sadece G N S üçü açalım ve orada bırakalım. Açılsın, bir görelim açıldığını. Evet, yalnız yanlış I P'ye connect olmaya çalışıyor. Büyük ihtimalle ondan olamayacak. Onları düzelteceğiz hepsini, konfigüre edeceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar bunu burada bırakalım o zaman. Hem G N S üçün connection kurmasıyla hem de e, diğer konfigürasyonlarla bundan sonraki kısımda devam edelim.